Ne yazık ki yine ciğerimiz yandı. yirmi yedi yaşındaki Tarık Tarcan maden mühendisiydi. Ailenin tek çocuğuydu. Cizre'de Hudut Karakolu'nda vatani görevini yapan genç, teröristlerin düzenlediği havan saldırısında terhisine yirmi gün kala şehit oldu.
Teröristler havan topuyla saldırdı. Bir kahraman Mehmetçik şehit oldu. Teröristler Cizre'de birinci Hudut Tabur Komutanlığı'na bağlı Yakacık Hudut Karakolu'nu hedef aldı. Uzaktan havan topuyla saldırı düzenlendi. Saldırıda beş aylık asker olan Tarık Tarcan yaralandı. Hemen hastaneye kaldırılan yaralı er, doktorların çabasına rağmen kurtarılamayarak şehit düştü.
Allahu Ekber.
Terhisine yirmi gün kala şehit düşen Tarık Tarcan'ın acı haberi Eskişehir'deki baba ocağına ulaştığında gözyaşları sel oldu.
Şehit bırak!
Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Maden Mühendisliği bölümünden mezun olan yirmi yedi yaşındaki Tarık Tarcan, Hilmi Günay Tarcan çiftinin tek oğullarıydı.
Barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim.
Allah rahmet eylesin.